Herkese merhabalar, benim adım Bengü ve bugün sizlerle keşfetimde sürekli gördüğüm bu makyajı yapacağız. Latina Makeup olarak geçiyor. Hadi başlayalım. Ben ilk önce kaşlarımdan başlamak istiyorum. Kaşları genelde böyle doldurulmuş ve concealer'la geçilmiş oluyor. Ben kaşlarımı aldırmadığım için kaşlarım bayağı dağınık. O yüzden concealer'la şöyle geçeceğim. Bu Farmasi'nin B B kremini kullanacaktım fakat bu biraz koyu gelebilir kışa girdiğimiz için. O yüzden Maybelline'in bu kapatıcısını kullanacağım. Korkuyorum çünkü kötü durabilir. Fakat yapacak bir şey yok. Şöyle parmağımla da dağıtıyorum. Şurada kaşlarımın üstüne sürdüğüm concealer'ı umarım kötü durmuyordur. Aynada kötü duruyor ama kameranın kalitesi ayna kadar güzel olmadığı için kamerada pek belli değil, o yüzden güzel. Seni videoma koyacağım baba. Hemen sonrasında göz kapağıma da bir kapatıcı geçeceğim. Çünkü hafif böyle cut crease gibi bir makyaj vardı kızda. Kız da çok güzel bu arada. Şöyle göz kapağıma uyguluyorum. Aslında beyaz bir far uygulasam daha mantıklı fakat beyaz farım yok. O yüzden böyle yapacağım. Ve bunun üstünden farla geçeceğim. Normalde far sürüp cut crease yapıyorlar. Fakat ben concealer'dan sonra far sürmeyi daha çok seviyorum. Böyle daha doğal duruyor. Şimdi dağıtıyorum. Şimdi bunun üstünden biraz pudra ile geçeceğim ki kırışıklıklara dolmasın. Şimdi far yerine bronzer uyguluyorum. Şu kısmı, katlanma kısmına. Ve şöyle dışarı doğru getiriyorum. Aynısını diğer gözüme de yapacağım. Dış köşelere bırakıyorum. Ve şu kısımdan geçiyorum.
Göz makyajına bir daha bakıp geldim. Şimdi şu farı biraz daha arttıracağım. Bir de highlighter ekleyeceğim. Fakat onu en son yapacağım burnuma da eklerken. Çünkü göz pınarındaki highlighter ile burundaki highlighter aynı duruyor. Şimdi kirpiklerimi kıvıracağım. Aslında kızın takma kirpiği var ve bu makyajın en önemli kısmı takma kirpik. Fakat bende takma kirpik yok. O yüzden bolca kıvırıp bolca maskara süreceğim. Maskarayı en son süreceğim. Biliyorum biraz karışık gidiyorum fakat bu elimdeki kapatıcının kurumaması gerekiyor. Kurumadan hemen süreyim. Biraz daha süreceğim. Şimdi dağıtıyorum. Yüzümü pudralamadan önce çok hafif turuncu allık süreceğim. Açıkçası resimde pek allık yokmuş gibi duruyordu. Ama genelde böyle Latin makyajlarında çok hafif turuncu allık sürüyorlar bazen. Yani pembe de oluyor ama genelde benim gördüğüm kadarıyla turuncu sürüyorlar. Evet, şimdi krem ürünler bittiği için yüzümü pudralıyorum. Şimdi gözümün altına biraz daha geçiyorum. Şöyle baking yapar gibi. Şuraya da geçiyorum. Şimdi bronzer süreceğim. Şöyle alnıma hafif geçmek istiyorum çünkü alında bronzer görüntüsünü hiç sevmiyorum.
Şimdi geldik en korktuğum kısma, burun kontürü. Şuradan hafifçe başlıyorum. Şimdi kirpiklerimi bir kez daha kıvıracağım. Çok önemli bir kısmı highlighter'ı unuttum. Burnun ucunda küçücük böyle beyaz bir highlighter var. Ben de aynısını yapacağım. Şöyle minicik. Fakat biraz daha parlıyordu, o yüzden biraz daha ekliyorum. Ay çok komik oldu. Şimdi çok hafif göz pınarıma sürüyorum. Ben genelde göz pınarımı sürerken böyle altlara getiriyorum, üstlere getiriyorum. Her yere sürüyorum. Fakat kız böyle minicik sürmüştü. Ben de aynısını yapacağım. Şimdi geldik makyajın son kısmına, dudak makyajına. Fotoğrafa bakıp geldim. Böyle soğuk alt tonlu bir dudak kalemi vardı. Ben de öyle bir dudak kalemi buldum geldim. Bu en sevdiğim dudak kalemi zaten. Ve yüz makyajı, böyle burun kontürü, göz makyajı falan gerçekten çok hoşuma gitti. Hoşuma gitmez diye düşünüyordum. Çünkü böyle çok mat yüzü. Pek sevmiyorum bu tarz makyajı. Fakat zaten Latin kızların makyaj yapmayı gerçekten çok iyi biliyor. Yüzleri de çok güzel olduğu için çok yakışıyor onlara. O yüzden bu makyaj gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi dudak kalemini sürüyorum. Şimdi yine fotoğrafa bakıp geldim. Sanki dudak kalemi biraz daha koyuydu ya da çok fazla sürmüş. O yüzden şöyle biraz daha süreceğim. Şu üst dudağı özellikle ve şu kısımlara. Fakat şu ortası pembe kalmıştı. Sanırım ya böyle pembe bir ruj vardı ya da hiçbir şey yoktu. Ben hiçbir şey yoktu diye düşünüyorum. Şimdi dudak kalemimi biraz dağıtacağım. Ve en son maskara süreceğim. Fakat korkuyorum çünkü maskara sürdükten sonra benim kirpiklerim düşüyor. O yüzden sadece uçları süreceğim. Bir yerde okumuştum. Evet, umarım düşmezler. Fakat şu sol kirpiklerimi bir daha kıvırayım. Çünkü sol kirpiklerim nedense genelde daha kötü duruyorlar. O yüzden onlara biraz daha özen göstermem gerekiyor. Niye bilmiyorum.
Şimdi maskaramı sürüyorum. Evet, maskara da bu şekilde. Zaten takma kirpiklere gerek kalmadı. Çok güzel bir maskara. Yeni kullanmaya başladım. Bu Golden Rose'un Miss Beauty, o pembe olan maskarası. Bir tane sanırım yeşil var, pembe olanı. İki tane var diye biliyorum bu Miss Beauty'lerden. Şimdi bir kat daha atacağım. Ve en son pudrayı süpürüyorum. Ve makyajım bitti. Fotoğraf da bu şekilde. Umarım benzemiştir ve umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Oğluşum, sen beğendin mi makyajımı? Çok beğenmiş, öyle söylüyor ve diyor ki kanala abone olun. Hepinize el sallıyor. Hepinizi çok seviyor. Hoşça kalın.